Mehmet Şef'le tanıştım. MasterChef'ten de tanıdığımız Mehmet Şef'in restoranına gidiyorum. İçeri girince anlıyorsun.
İçiyorum.
Sade ama tam bir zarafet. Fiyatlar böyle bir şef için çok uygun. Bu mantı sıradan bir mantı asla değil ve yediğim en güzel mantıydı.
Gun.
Öyle bir lezzet ki tabağı ekmekle temizlemesem olmazdı. Vallahi helal olsun. Vişneli sarma. O kadar lezzetli ki bir tencere eve götüresim geldi.
Uydu.
Uykuluklu içli kokoreç. Çok yaratıcı bir tabak.
Normalde
Kokoreç sevmem ama yüzümden de anlayacağınız gibi bayıldım. Özel soslu dana bonfile. Bir mekanın bütün yemekleri mi harika olur ya? Boşuna Türkiye'nin en iyi şefi demiyorlar.
buna altı
Şok olacaksınız. Altındaki yeşillik değil bir fitil hamuru. Ben böyle bir lezzet tatmadım arkadaşlar. Bu gerçekten bambaşka bir boyut.
bu
Tıka basa doydum ama burada tatlı yemeden de olmaz yani.
tat
Tatlıma eşlikçi. Hemen bir espresso martini söyle.
yedim.
Yoğun alkol ne yoğun kahve. Tam aradığım kıvam.
Şu
Şu sunuma baksanıza. Adı gibi tam bir galaksi. Hindistan cevizli merenk üstüne çikolata, fındık, böğürtlen ve kestane püresi. Tam bir uyum bombası. Hindistan cevizli merenk nefis hafifti. Üzerine kestane dokunuşu tam bir final. Biraz korkarak açıyorum. Aa, gayet uygun. Hadi Mehmet Şef'le tanışalım.
hadi
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yediğim en lezzetli yemekler kesinlikle.
Tadım menüsüne de bekliyoruz.
Bir dahaki geldiğimde tadım menüsünü şarapla birlikte deneyimlemek istiyorum.
Tamam.
Gerçekten çok güzel bir tecrübe deneyim benim için.
Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Mehmet Şef'e ilgisi ve tüm samimiyeti için çok teşekkür ediyorum.
diyorum.
Lezzet şöleniydi.